Vajinal tampon zararlı mı sizce? Şimdi şöyle bir açıklama yapalım. Yani ped daha güvenilir gelebilir. En önemli zararı, eğer tamponu orada unuttunuz, yani bir bütün gün, o zaman toksik şok sendromu dediğimiz bir sendroma sebebiyet verebilir. Yani o bölgede sizi nasıl diyeyim, hem kokuyla devam eden, ateş yüksekliğiyle giden bir sendrom durumu ortaya çıkabilir. Dolayısıyla toksik şok sendromu en zararlı kısmıdır ama bilinen belirgin bir zararı yoktur. 4-6 saatte bir tamponu değiştirdiğiniz sürece bu sıkıntılı durumların herhangi biriyle karşılaşmazsınız. Ve ama uzun dönemli olduğu zaman dediğim gibi toksik şok sendromu, koku, yoğun akıntı problemleri, ateş, bunları görebilirsiniz. O yüzden 4-6 saatte bir muhakkak tamponunuzu değiştirin. Peki vajinal tampon nasıl çıkartılır? Az önce size gösterdim. 3. saatiniz, denize girdiniz, çıktınız falan. Ayaktasınız. Şuradan ipten çektiğiniz süreçte bu gelir. Peki zararından başka bir şey daha söyleyeceğim size. Zarar olaylarından. Bir de bu tamponu bakireler kullanabilir mi? En önemli sorulardan bir tanesi. Ben tamponu bakirelere önermiyorum açıkçası. Hani kızlık zarına zarar verir diye ben bakirelerin tampon kullanmasını istemem. Ama sonuçta kızlık zarı esnek bir yapı. Bu kadar bir yapıyı içeri koyduğunuz zaman illa kanama olacak diye bir şey yok ama genel itibariyle ben önermiyorum. Vajinal tamponu kullandıktan sonra, taktıktan sonra denize girebilir misiniz? Diğer önemli soru bu. Evet, denize de girebilirsiniz. Vajinal tampondan sonra havuza da girebilirsiniz. Sonrasında çıkarttıktan sonra herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Peki ipi koptu. Vajinal tampon ipi koparsa ne yapalım? Ne yapalım? Elimize koyup onu alalım mı? Tabii ki öyle bir şey değil. Yani böyle bir durumda daha da içeriye itersiniz. Benim tavsiyem herhangi bir kadın doğum doktoruna başvurmanız ve tamponu oradan çıkarmasını sağlamanız yönünde olur. En son tampon ayakta mı yatarak mı takılır sorusuna cevabımda fark etmez. Pelvik taban kaslarınız sadece geniş olsun. Bunlar çok önemli konular. Vajinal tampon kullanımı ile ilgili ümit ediyorum ki birçok bilgiyi bu videodan aldınız ve keyifli olarak devam edeceğini.